Evrenin dili matematiktir. Evren sürekli değişir ve belli bir olay döngüsü içerisinde kalır. Bu olay döngüsü hep aynı olmasa da tekrarlanır. Ve bu değişimleri açıklamak için açıklamak için denklemler kullanırız. Peki bu denklemler nedir? Adları nedir? Adları şudur. Biz bu denklemlere diferansiyel denklemler diyoruz. Evet, şöyle bir başlığımızı atalım. Diferansiyel denklemler. Peki nedir bu diferansiyel denklemler? Diferansiyel denklem içerisinde türev barındıran, yani aslında bir nevi değişim barındıran denklemlerdir. Mesela şöyle bir yazalım. Aslında yazmadan önce normal cebirsel denklemlerden farkından bahsetmek istiyorum. Aslında biraz önce de söyledim. Normal cebirsel denklemler a kare artı b küp eksi y bölü dört işte kök içinde c gibi gibi. Aslında bu tür bir e, denklemdir. Burada biz bir nevi c'yi bulmak, e, bulmak isteriz ki c'yi bulmak için ne yaparız? İşte ilk önce kökü yok etmek için karesini alırız. İşte ondan sonra başka türlü durumlar yaparız. Ama diferansiyel denklemlerde bu biraz daha üst mertebeye çıkacak. Peki o üst mertebe de şu. Şimdi y eşittir fxy fonksiyonu için diyelim ki d kare y bölü dx kare eksi işte atıyorum y bölü x çarpı d kare y bölü yine pardon d kare olmasın da bu sefer d üzeri dört bölü dy bölü dx üzeri dört gibi eşittir. Tabi denklem olması lazım. Şu olsun diyelim ki üç y. Evet, aslında bu bir diferansiyel denklem. Ama diferansiyel denklemlerin ayrılmasına bu videoda geçmeyeceğiz. Diferansiyel denklemlerin mantığını anlatmaya çalışıyorum ben size. Mesela diferansiyel denklemleri en çok nerede kullanırız gibi bir soru sorabilirsiniz. Diferansiyel denklemler matematik ve fizikle uygula, uğraşıyorsanız hemen hemen her yerde karşınıza çıkacaktır. O yüzden çok temel bir konu olduğu anlaşılabilir. Mesela şöyle diyelim. Buna ben adi diferansiyel denklemler denir. Ya aslında diyoruz. Siyel denklemler. Evet. Peki neden buna adi diferansiyel denklemler diyoruz? Şu yüzden. Şu ana kadar biz aslında kalkülüste sürekli ama sürekli bu tip türevler kullandık. Liseden itibaren bize bunu alıştırdılar. Ama şöyle bir durum var ki burada aslında ben şurada bir hata yaptım. Aslında önceden bilenler görebilirler.
Y eşittir fxy dediğimde adi türev kullanmayacağız. Evet, buradan da şu çıkarımı yapıyoruz. Eğer y eşittir fxy, fxyz, fxyzt gibi tek bir girdiden daha çok girdiye sahip olan fonksiyonların türevini almak istiyorsak işte o zaman kısmi türeve başvuracağız. O yüzden de buradaki iki ifade aslında şöyle olacak. Şurayı bir silelim mesela. Aynısını yazmayacağım belki ama şöyle de olacak. Del kare, evet aslında buna bir çentikli türevdir gibi gösterilir ve kalkülüs iki, bazı üniversitelerde kalkülüs üç de olabilir. Kısmi türev e, diye başka bir ders anlatılır. Özellikle başka bir ders diye anlatılır. Çünkü ayrı bir konudur ama önemli bir konudur. Del dört y bölü del x üzeri dört eşittir işte üç y. Evet. Mesela bir tane örnekle başlayabiliriz. Şurayı bir silelim. Sizi çok ilk başta zorlamayacağım ama diferansiyel aslında kısmi diferansiyel denklemlere bir nevi anlamak için, çünkü aslında kısmi diferansiyel denklemlere çok alışık değilsiniz. Çünkü şu ana kadar çok fazla görmediniz. Ee, mesela bir tane örnek yapabiliriz. Şöyle bir tane doğru çizelim. Evet, bunun ortasında aslında şurası x, y düzleminde diyelim. Bir tane küre olsun. Diyelim ki aslında küre değil de bazen daire de olabilir, işte size kalmış. Küre olsun ve bunun yarıçapı R olsun. Öncelikle x düzleminde olduğu için şurası x olacak. Buradaki mesafe delta x olsun. Ondan sonra burası da aslında bir nevi x artı delta x olsun. Şimdi bulmak istediğim şey aslında şu. Elektrik alan gibi bir kolay bir, aslında kolay değil de bir nicelikten başlayalım. Elektrik alan. Elektrik alan nedir? Q bölü R kare çarpı işte Coulomb sabiti. Coulomb sabiti nedir? İşte bir bölü dört pi epsilon sıfır çarpı işte bir bölü dört pi epsilon sıfır, işte elektrik alan budur. Şimdi şöyle yapalım. Diyelim ki ben burada daha gelmedim ama elektrik alanın zamana göre kısmi türevini bulmak istiyorum. Yani şunu bulmak istiyorum. Ve ne? İşte başka nasıl ifade edebilirim? Gibi gibi. Şimdi buradaki r kareye aslında şunu diyebiliriz. Del x bölü iki. Evet, buradaki r kareye bunu diyebiliriz.
Şöyle de gözümüzü dikkat çekecek bir şekilde alalım. Tamam. Burası böyle. Şimdi madem bunun R karesini alalım, karesini alalım. O zaman elektrik alanımız şu hale dönecektir. Q bölü dört pi epsilon sıfır. Sonra şöyle alalım. Delta x bölü iki. Şöyle de uzatırsak kare. Tamam. Bu neye eşittir peki? Şuna eşittir. İşte rasyonel sayıların karesini almadan hatırlayın. dört çarpı Q bölü dört pi epsilon sıfır çarpı delta x'in karesi. Dörtler birbirini götürür. O zaman elektrik alan şöyle gösterelim. Şuna eşit olur. Q bölü pi epsilon sıfır çarpı delta x kare. Sonra da şu an size fizik dersi anlatmaya çalışmıyorum elbette ama Maxwell'in birinci yasasından yararlanarak da birinci yasasında bu, şu, bu arada şu aslında bunu çok göstermemek daha doğru olacak. Şuradan yararlanarak, çünkü size daha onu anlatmadım. Akının Q bölü epsilon sıfır şeklinde yararlanmasından yararlanarak epsilon sıfırı yerine koyalım. Daha doğrusu Q yerine şunu koyalım. E, akı çarpı epsilon sıfır, epsilon sıfırlar birbirini götürecek ve otomatik olarak da şu elde edecek. Aslında denklemi bir nevi daha kullanışlı kısa hale getirmeye çalışıyorum. Akı bölü onun dışında epsilon sıfırı da götürdüğümüzde pi çarpı delta x kare. Evet, bu aslında bize bir nevi elektrik alanının en sade nasıl anlatılabileceğini gösteriyor. E sonra da bunu zamana göre türevini aldık mı işlem tamam. Pi sabittir. Evet, o yüzden dışarı çıkacak. Ama delta x kare de sabit çünkü burası sabit, küre genişliyor veya zamanla işte yüzey alanı artıyor demedik. O yüzden burası da dışarı çıkacak. bir bölü pi çarpı delta x kare. Onun dışında işte delta çarpı delta, burası akım olacak. Elektrik akı, akısı bu arada. İşte mesela şuradaki gördüğünüz denklem bir tane kısmi diferansiyel denklem. Aslında şu yapması çok zor değil. Ama işte anlamak lazım. Onun dışında herhangi bir önemli şey yok. Ama diferansiyel denklemleri anlamak istiyorsanız bir, e, birkaç tane nasıl desem ayrıma başvurmak zorundasınız ki o sınıflandırma deniyor ona. Sınıflandırmayı da bir sonraki videoda aslında anlatacağız. Ama bahsetmek istediğim bir durum daha var. O da şu. E, diferansiyel denklemlerin çözümü tek değildir. Yani mesela ben size şurada bir örnek vermek istiyorsam, örnek işte kolaydan başlayalım. Y eşittir Burada şuraya bir şöyle desek daha mantıklı olacak. Y eşittir fx için y'nin e, ikinci dereceden türevinin e, aslında şöyle göstereyim, artı üç çarpı y üzeri biri ne olduğunu, işte daha doğrusu şöyle üç y olduğunu hesaplayınız gibi bir durum geldi. Şimdi size aslında ilk olmayandan bahsetmek istiyorum. Çünkü olmayanlar daha çok karşımıza çıkıyor. Olanları ilerleyen videolarda da göstereceğiz. Merak etmeyin. Şimdi y ne olsun? İşte atıyorum x kare artı x bölü e gibi bir değer olsun. Fonksiyonumuz var. Şimdi bunu ikinci dereceden türevini almak istiyorsak şöyle yapacağız. İkinci dereceden türevini almadan aslında birinci dereceden, dereceden alsak daha iyi olacak. Tek, tek değişkenli olduğu için adi türeve başvuracağım. Dy bölü dx eşittir ne olsun? Aslında y x'e göre türev aldığımızda açılır burası. iki x artı bir bölü e içeri dağıttığımızda işlemi, mesela bu bizim ilk sonuçlarımızdan bir tanesi. Tamam, o zaman ikinci dereceden türevi ne olacak? X'e göre türev aldık. Burası sıfır eder. Burasını bir eder. İkinci dereceden türevi de ikidir. Tamam. O zaman burası iki artı iki x artı bir bölü e. üç yerine koyduk mu? üç x kare artı mesela üç x e. Mesela burasını e, tam olarak yapıyor mu? Çok şey yapmayacağım ama buradaki diferansiyel denklemi bu şekilde çözüyoruz. Aslında bize sürekli şunu vermeyecekler. Buraya bir tane çentik atıp buradan integral kullanmamızı da isteyebilirler. Aslında bunu yapabiliriz. Çok zor bir yöntemi yok. Hatta belki yapalım. Şimdi mesela ne olsun? Şurayı bir silelim. Evet, gitti. Örnek diyebiliriz. Y eşittir fx için mesela ne olabilir? X kareden yine devam edelim. İşte sinüs x olsun diyelim ki aslında bu sefer artı değil de eksi diyelim. Sinüs x işte y'nin üçüncü dereceden türevi eksi atıyorum ne olabilir? Pi çarpı y'nin ikinci dereceden türevi artı y'nin birinci dereceden türevi eşittir. Aslında y'nin birinci dereceden türevi değil de şurası yx olsun. İşte y'nin ta kendisi gibi bir durum olsun. Yx şuralar aslında tam olarak olmadı ama bir daha yazacağız. Yanlış bir şey yaptım. Y üssü x aslında iki üssü x Şöyle götürdük mü? Tamam. Artı işte pi çarpı y eşittir y'nin işte x'e göre türevi gibi bir şey olsun. Evet. Buradaki mesela diferansiyel denklemin çözümünü yapmak için y'nin ilk önce türevini alıp ondan sonra x'e göre türevini alabiliriz. Aslında bu uzun sürer ama direkt integralle devam edeceğiz. Y'nin madem x'e göre türevi alınmış, x'e göre integral alındığında y'nin ta kendisini edeceğiz. O zaman y eşittir integral, ortak çarpan parantezini de açalım. Pi y çarpı dx. O zaman da burası ikinci dereceden türevi alındığı için sonuç olarak şu çıkacaktır. Y'nin birinci dereceden türevi artı pi çarpı y, pi dışarı çıkacak. Ondan sonra da y'nin x'e göre türevi, y ne demiştik? İşte burası şu olacak. X karenin x'e göre türevi x küp bölü üç olduğundan burası üç. Sonra da eksi sinüs x'in x'e göre türevi de kosinüs x'tir. Eksi kosinüs x olacak. Sonra pi'yi içeri dağıttık. İşte y filan mı eşittir diye söyleyecekler. Burada aslında size kanıtlama güdüsü duymadım ama diferansiyel denklemlerin nasıl bir mantıkla çözüldüğünü anlattım.